Buran götün yanacak. Çık git şuradan.
Lan ne alaka amına koyayım ya,
Ya ne yapıyorsun Karahan öl.
Allah Allah Allah.
hepiniz burada, ben de burada. Ya amına koyayım, kö dümdüz
Ya.
Vinç vinç çabuk.
köprüden geçemedi ya. Ya
Vinç takın vinç. Vinç takın çabuk.
<laughs> ya ya dümdüz köprü arası ki.
<laughs>
Bu aşağı düştü.
Yukarı yukarı. Yusuf abi. Yusuf abi.
Ne?
Melike'yi al yukarı at.
Oğlum oğlum kapı buradaymış
Çabuk. Yukarı fırlat.
Ya.
amına koyayım ya.
Melike.
Kapı buradaymış.
Melike yukarı çabuk. Melike in. Koltuktan in. Yukarı fırlat Melike'yi çabuk. Çabuk çabuk. A'ya basmayı bırakırsam aşağı düşeceğiz. Melike vinç, Melike vinç.
Ya ayaklarım kırıldı ya. Ne yapacağım?
Vinç vinç çabuk vinç al çek çek bizi.
Ya amını siktim, dümdüz dümdüz köprü amına koyayım, dümdüz
Ne yapacağım? Bunu bir yere mi
Bir
köprü ya.
bağlayacağım?
Tak oraya tak tak.
yere takacaksın onu, bir yere tak.
Nereye takayım oğlum? Buraya taksam yine bayılacağız.
Aşağısı çok yüksek mi ya?
Şeyler ölüyor, ölüyor.
Bir şey yok bir şey yok bir şey yok.
Amına koyayım, beni yerden kaldırın ya.
Beni
Benim parçaları bir toplasanıza beyler.
kontağı kapatayım dur. Dur kontağı kapatayım dur.
Benim parçaları bir toplayın ya, size zahmet ne olur.
Kontağı kapatayım diye amına
Freni çektim. El freni çektim. Başım ilerideyim ama.
Araba, araba nasıl duruyor? <laughs> Araba, araba ağaca asılmış.
Ya.
<laughs> Kaldım kanka burada. Çıkamıyorum.
<laughs> Ya senin sürü...
Aa! Ya Melike niye çıkardın?
Ya süreceğin arabanın amına koyayım ya. Ya senin süreceğin arabanın anasını sikeyim ya.
Başka bir yere de takamıyorum ki.
Kanka nasıl oldu? Oh.
Ya.